Merhaba oyun severler. Bugün ne yapacağız?
Bugün 2 kişilik ve 3 kişilik ve 4 kişilik oyunlar oynayacağız. Ama tek Mehmet'le ben varız.
Evet, maalesef iki kişi. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün kardeşimle birlikte video çekiyoruz ve sizden bu videoya fazla beğeni istemiyorum arkadaşlar. Fazla beğeni atmanıza gerek yok. Sadece şu an ilk videom olduğu için sizden sadece 100 beğeni bekliyorum. 100 beğeni bu videoya.
Yo, 100 beğeniler oğlum, atmazlar o kadar.
107 o kadar çok az oldu.
20 beğeni.
Evet arkadaşlar, ortası 50 beğeni.
20 beğeni.
50 beğeni gelirse zaten büyük ihtimal YouTube'a her gün video atabiliriz.
Kaç gündür video atmıyorduk.
Siz evet arkadaşlar, bir ton videomuz vardı. Uzun zamandan sonra bu videoda kameramı açmadım. Ama bundan sonraki videolarda kameramızı
Dur hocam. Hocam. Dur, herkesin YouTuber'lardan merak ettiği şey takımlarımızı açıklayacağız. Evet.
PUBG mi?
Mert ilk sen yo gerçek maç takımlarımızı açıkla.
Ne maç takımlarımız lan?
Ama futbol takımları bilmiyor musun onları?
Hangi futbol takımları lan?
Mert seni döverim ha, saçmalama, söylesene.
Niye söylüyorsun?
Şimdi senin takımın ne? Evet arkadaşlar.
Ben anlamamışım soruyu.
10 saniyeden sonra
Ömer diyor ki sen hangi futbol takımını tutuyorsun diye sorması lazımdı. Sen sorun bende değil, ben Galatasaray'ı tutuyorum.
eskiden Beşiktaşlıydı, ihanet yapıp Galatasaraylı oldu. Ben hala Beşiktaşlıyım.
Evet arkadaşlar, Beşiktaşlı olanlar da beğeni atsın, Galatasaraylı Fenerbahçeliler atmasın. Zaten nefret ederim Fenerbahçe'den. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan şuna tıklıyorum. Ve şuradan hemen evet arkadaşlar, güvenli Play Store'dan indirebilirsiniz.
Siz de indirebilirsiniz.
Ben 34 MB indirdim. Şuradan 2P'ye basıyoruz. Şuradan hemen bir tank kupasıyla başlayalım.
İstediğiniz kupayı seçebiliyorsunuz.
Ama biz tank kupasıyla bir başlıyoruz Ömer'le. Ömer hangi renkler bir bakalım. Evet.
Dur, ben siyah.
Değişik kanka. Sen kırmızı mısın?
Evet, ben kırmızıyım. Şurada 4 tane özel güç var.
Evet.
Şu kutular özel güç.
Evet arkadaşlar, ben mavi tankı yönetiyorum. Ömer de kırmızı tankı yönetiyor şu anda.
Oğlum ben ölürüm oğlum.
Ben küçük enişte oldum.
Küçük enişte.
Sıkma bana. Ben küçük enişteyim.
Sağ olun küçük enişteyi.
Tutmayın küçük enişteyi. Tutmayın küçük enişte lan, sıkma dur. Tutmayın küçük enişteyi. Aha. Ben delirdim onu.
Ananı avradım.
Uy.
Mehmet'le biz kardeşiz bu arada.
Evet arkadaşlar. Biraz kayıtta inşallah sorun olmaz bu video. Biraz sesini açalım arkadaşlar oyunun. Biraz azalt ki bizim sesimiz de gitsin arkadaşlar. Şimdi.
Oğlum ben cover'a geçiyorum. Oğlum ben cover'da değilim kardeşim, saymam.
Huy! Ben de cover'da değilim kardeşim. Ben de değilim. Ben de değilim. Ben de değilim.
İnşallah kamerada bir sıkıntı olmaz. Bundan sonraki videolarımda
Bu arada PUBG videosu veya değişik değişik oyunların videosu da gelecek kanala.
bayağı roket attım sana. Gel buraya.
Mobile oynamıyoruz. Lite oynuyoruz.
Evet. Light oynayacağız arkadaşlar. Light oynayanlar. Ben grup kodu kuracağım. Grup kodu kuracağım. Bazen Dinamo TV'de belki canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Odan grup koduyla benim yanıma da.
Şimdilik demeyelim, belki bir iki video sonra açıklarız Nimo TV'de.
Evet. 3 oyun oynadık ve kazanan <laughs> evet, hepsinde yenildi arkadaşlar.
0. Yenildim hepsinde.
Şimdi şurada bir tane yazı gelecek ve hemen biz çıkalım abi.
Bundan sonraki videolarda yüzümüzü falan gösterebiliriz.
Şimdi istediğimiz bir tane daha tank olması lazım. O nerede?
Oğlum şurada ya. Baksana.
Seç onu. Son oyun.
Bunu seç.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyorum.
İlk tank mı? İlk tank değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, başlayalım.
Bu çok değişik bir harita. Seni döndürüyor böyle.
Anlamıyorum arkadaşlar bu haritayı ben de. Ama siz inşallah kanalımıza abone olursanız ve videoyu beğenirseniz. Abi.
Sözünü kesti. Sözünü kesti.
İyiydim. İyiydim ama kötü oynadım ha.
Geçen <laughs> videomuzda biraz salaklık yapmışız.
Evet arkadaşlar, o videoyu izleyince utanıyorum.
Mesaj sesimiz çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu ilk videomuz olduğu için biraz kısa sürebilir.
Muhammed.
Kader sus sus.
Evet arkadaşlar, bir ufaktan bir sorun oldu.
<laughs> Kuzenimiz geldi.
Hayvan.
Bir ufak.
Ben hayvan. Amin. Biz aslen Urfa. Ama bunlar Baskillidir. Baskil Elazığ'ın bir yeri. Siz bilirsiniz.
Evet arkadaşlar, biraz sorun olabilir. Kuzenim geldi.
Kuzenimiz geldi.
Öğret bakayım. Ben de atıyorum. Uf, sıfır gitti. Gel.
Ben aldım mı aldım.
Ne yapıyorsun öyle değişik değişik.
Sorunlar çözülmek için vardır. Bacı, sen kardeş.
Videonun en sonunda bu şeyi açıklayacağım.
Toz ol. Kırda.
Niye?
Korona var ha. Yaklaşma o kadar. He. Amin.
Sen öldün mü?
Evet.
Evet arkadaşlar, dur bitirelim videoyu biz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir şey yapacağım.
Görüşürüz.
Bir açıklama yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Videoda bir sorun oldu. O yüzden özür dileriz. Görüşmek üzere. Hoşça.